Sen iyi misin lan? Ben ne diyorum, o ne yapıyor? Ne yapıyor Fiko? Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne? Haydi. Dursun. Oğlum nesi var lan bunların böyle? Ha? Hadi oğlum be, hadi be, versene içeri, adam bekliyor orada boş. Durmak yok. Daha seri. Çevir topu.
Lan Sado, bir kere de sok be.
Açıyorum girmiyor, ne yapayım?
Ne coşuyorsun deve?
Lan!
Tamam lan.
Sen karışma be.
Ne karışma oğlum, sen bir kendine bak önce.
Tamam lan. Tamam. Ne oluyor lan? Böyle eliniz toplu, aklınız başka bir yerde. Böyle antrenman mı olur lan? Çık dışarı. Bir hava al gel. Hakan. Sen kal. Oğlum iyi misin sen? Zorlanıyorsan eğer başka zaman yaparız antrenmanı.
İyiyim ben. Babama canım sıkkın biraz.
Yok. Dert başkasıyla ilgili değil. Dert seninle ilgili. Kendinle ilgili. Sen kendinle kavga ediyorsun oğlum.
İyiyim ben koç.
Değilsin. Ama iyi olacaksın. Çünkü senin kötü olmak gibi bir lüksün yok oğlum. Sürünün başı sensin. Takımın kaptanı sensin. Takım kaptanı öyle dağılan adam değildir. Takım kaptanı toparlayıcıdır. Düşeni kaldırır, tavsiyeni çalıştırır. Bu yüzden de saygı duyulur.
O dedim ben değilim. Saygıyı hak etmiyorum. İşe yaramaz herifin tekiyim ben.
Hı. O zaman senin arkadaşların hepsi gerizekalı. Öyle mi sana saygı duyduklarına göre?
Hayır koç, tabii ki öyle değil.
O zaman benim aptal. Senin gibi bir adamı takımın başına çıkardığıma göre...
Hayır. Koç ben.
Kaldır kafayı, kaldır kaldır. Sen kendinin ne kadar değerli olduğunu farkında değil misin oğlum? Hı? Kaç kişi sana tutunup ayakta kalmaya çalışıyor. Baktın mı hiç? Eğer sen devrilirsen onların hepsi yıkılır. Sen ayakta kalacaksın ki onlar var olacaklar.
Olmuyor koç. Olmuyor. Ne yapayım? Beceremiyorum. Bu yük bana iki beden büyük geliyor. Devriliyorum koç. Bu bacaklar bu yükü taşımıyor artık. Dayanamıyorum. Ne yapayım? Böyle düşüyormuş gibi oluyorum sanki. Böyle düşüyorum da sanki tutacak kimsem yokmuş gibi. Çok yalnızım koç.
Ben varım lan. Ben varım oğlum, yanındayım ben senin. Sen düştüğün zaman ben kaldıracağım. Gücüm yettiğince seni sırtlar götürürüm. Hadi. Madem bu bataktan kurtulmanın yolu basketbol, o zaman hakkını vereceğiz.
Koç! Ha! Daha ne kadar konuşacaksınız ya? Dondu dışarıda.
Gazınızı çıkarttınız mı lan? Heh. Haydi bakalım, haydi. Haydi. Evet, çalıştığımız gibi beyler. Durmak yok.
İyi, ben bir turnike atayım o zaman.
Ali, aferin oğlum. İçeriden, içeriden oynayın, içeriden. Hadi.
Sado!
Geç içeri, geç, geç, geç.